Merhaba değerli dinleyiciler, değerli dostlar. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Bir gönül sohbetine daha hoş geldiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim anlayışı, eğitim metotlarını konuştuğumuz sohbete hoş geldiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendini muallim olarak, öğretmen olarak nitelendiriyor ve kitapla geliyor. Muallimin, öğretmenin kitabı olması şart. Çünkü kitap bilgi demektir. Öğretmenlik bilgi öğretme anlamındadır. Peygamberimiz kitapla geliyor. En büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim. Kitap ikna edici bir kitap. Onu okuyarak peygamberliğe başlıyor. Kendisi de Hazreti Cebrail'in talebesi, öğrencisi, ondan öğreniyor ve öğretiyor. Kur'an hem Mekkelileri, o dönemdeki Mekkelileri ikna ediyor. Sonra Medine dönemi geliyor, Medinelileri ikna ediyor. Ve bugün de Kur'an-ı Kerim hepimizi ikna ediyor. Kur'an akla hitap eden, aklı ikna eden mukni bir kitap. Peygamberimiz Kur'an'la başlıyor. Tabii burada en önemli şey Peygamberimizin 40 yaşına kadar hiçbir kitap okumamış ve öğrenmemiş olmalı. 40 yaşı olması. 40 yaşına gelince birdenbire kitap okumaya başlıyor ve şaşırıyorlar. Halbuki o devirde Mekkeliler, Mekke ve Arabistan'da güzel söz söyleme sanatı çok meşhur. Şairler çok var ve şairlere, hatiplere toplum çok değer veriyor. Peygamberimiz de zaman zaman vahiy gelmeden önce Ukaz gibi, Mecezze gibi bir takım panayırlara gitmiş. O hatipleri dinlemiş ki Kus bin Saide adlı yaşlı bir hatibi Ukaz panayırında, Taif yakınlarında bir çarşı diyelim veya fuar alanı bugünkü ifadeyle dinlemiş. Kus bin Saide yakında bir peygamberin geleceğini o konuşmasında halka haber vermiş. Peygamberimiz ama bu panayırlarda hiçbir konuşma yapmamış. Sadece dinlemiş. Mekke'de şairler var. Bu panayırlarda şiir yarışmaları oluyor. Meşhur şiirler, 7 askı dediğimiz şiirler Kabe'nin duvarına asılıyor. Şiir bu kadar önemseniyor. Hatipler bu kadar önemseniyor. Ama Peygamberimiz böyle bir çalışma yapmamış. 40 yaşına gelip de vahiy başlayınca Peygamberimiz okumaya başlıyor. Ve Peygamberimize vahyedilen kitap şiir değil ama Üstad Cemil Meriç'in ifadesiyle şiire şapka çıkartan bir nesir. Düz yazı ama şiire şapka çıkartacak güzellikte bir nesir. Okuyan, Peygamberimiz okuduğu zaman dinleyenler ikna oluyorlar. Hatta bununla ilgili ilginç bir hikaye var. Onu anlatmak istiyorum. Devs kabilesinden, Yemen'in Devs kabilesinden Tufeyl bin Amr adında bir şair ve kabile reisi Mekke'ye geliyor. Duymuş Mekke'de bir peygamber çıkmış ve konuşma yapıyor, okuyor, insanları ikna ediyor. Putların hiçbir değeri olmadığını anlatıyor. Mekke'deki düzeni alt üst ediyor. Hatta büyücü gören büyüleniyor falan gibi anlatıyorlar. Geliyor tabii Mekke'nin ileri gelenlerini buluyor. Kendisi de kabile reisi. Onlar öyle anlatıyorlar ki peygamberimizi görenin büyülendiği intibahına kapılıyor Tufeyl. Onlar Darun Nedve var, Mekke'ye yakın bir ev. O zaman şehir meclisinin bulunduğu bir ev. Orada toplanmışlar ve Peygamberimiz onlar toplantıdayken veya sohbet ederken Kabe'ye geliyor. İşte diyorlar geliyor. Tufeyl o kadar etkileniyor ki Mekkelilerin anlattıklarında gözlerini kapatıyor etkilenmeyeyim diye. Ümeyye bin Halef dürtüyor, bırak ya diyor, aç gözünü. Biz bununla yaşıyoruz işte aylar günlerdir konuşuyoruz veya senelerdir beraberiz. Bizi büyülediği falan yok, o kadar da değil diye Tufeil'i uyarıyor. Tufeyl tabi etrafta anlatılanlardan çok etkileniyor. Peygamberimizle görüşmemeye karar veriyor. Tek başına büyülenmemek için. Birkaç gün kalıyor Mekke'de. Sonra diyor ki ya ben bir kabile reisiyim. Aklı başında bir adamım. Niye onun bunun dedikleriyle hareket ediyorum? Kendim şu adamla görüşeyim, konuşayım, ikna edeyim derken bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye doğru geliyor. Öteki Mekkelilerin olmadığı bir ortamda Tufeyl peygamberimizi görüyor. Orta boylu, gül endamlı, beyaz sarıklı, açık alınlı, hilal kaşlı, iri siyah gözlü, nur yüzlü, beyaz tenli, beyaz elbiseli, geniş göğüslü, heybetli, tatlı bir adam. Bunun kaçacak bir adam değil. Ve Peygamberimizle görüşmeye, konuşmaya karar veriyor. Gidiyor Peygamberimizi buluyor ve selam veriyor Peygamberimize. Peygamberimiz selamı alıyor ve Peygamberimizi dinliyor Tufeyl. Peygamberimiz ona Kur'an ayetleri okuyor.
Okunan ayetleri dinliyor, bakıyor ki büyüleyici bir söz değil, şair sözü değil, sihir, büyü falan hiç bunlarla bir alakası yok. Son derece mantıklı ve güzel sözler, fasih Arapça derler, düzgün bir Arapça. Kainatın yaratılışını anlatıyor, Allah'ı anlatıyor, Allah'ın ortağı benzeri olmadığını anlatıyor. Güzel şeyler tavsiye ediyor. Adam öldürmeyin diyor, zina yapmayın, kız çocuklarını diri diri toprağa gömmeyin, yetim malı yemeyin, alışverişte eksik tartmayın, hile yapmayın, adaletli olun, Allah'a verdiğiniz sözde durun, akrabayı gözetin, yoksulları koruyun, yetimleri gözetin. Son derece güzel sözler. Tufeyl tabi şair, kabile reisi, aklı başında bir adam. Dinledikleri onun çok hoşuna gidiyor. Ve son derece güzel şeyler söylüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunları da beğeniyor ve Müslüman oluyor. Tabii <laughs> kıyamet işte orada kopuyor. Mekkeliler mümkün olduğunca Peygamberimizi konuşturmamaya, kimseyle görüştürmemeye çalışıyorlar. Ama kabile reisi Tufeyl birkaç gündür kendilerine gelmiş, Mekke'de misafir olmuş, görüştürmemek için de epeyce uğraşmışlar. Tufeyl bir fırsat bulmuş, onların olmadığı bir zamanda Peygamberimizi dinlemiş ve Müslüman olmuş. Bu çok ağırlarına gidiyor. Ebu Cehil geliyor, çıkışıyor, sen de mi büyülendin, ona mı kapıldın falan filan. Tufeil'e hakaret, ahmak falan diyor. Tufeyl tabii kabile reisi, şair, sözün hakimi. Çok fena kızıyor Ebu Cehil'e. Diyor ki ben aklımı sana kiraya mı vereceğim? Ben akıllı bir adamım. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Hakaret edemezsin. O da ona karşılık veriyor. Neredeyse kavga kopacak. Ebu Süfyan araya giriyor ve Ebu Cehil'e diyor ki biz tüccar bir şehiriz. Tüccar insanlarız. İşte Yemen'den Şam'a ticaret yapıyoruz. Yani Tufeil'in kabilesi de Yemen'e doğru giderken yol üstünde sen kimle uğraşıyorsun diyor ya. Bindiğin dalı kesiyorsun. Ve Ebu Cehil'i aradan çıkartıyorlar ve Tufeyl de kendine güvenen, kendi kendine karar veren bir adam olmak hasabıyla kararından dönmüyor. Müslüman oluyor. Kur'an Tufeil'i ikna ediyor. Dün de Ezd kabilesinden Sumame'nin hikayesini anlatmıştım. O da Peygamberimizi dinliyor ve Kur'an'ı dinledikten sonra Müslüman olmaya karar veriyor. Bu iki hikayeyi de Profesör Doktor Hamidullah, Muhammed Hamidullah İslam Peygamberi adlı kitabının iki ciltlik bir eser 48. sayfasında yer veriyor. Kur'an-ı Kerim dinleyenleri ikna ediyor ve onları inandıracak bir kitap. Kur'an-ı Kerim sadece o devirde dinleyenleri ikna etmemiş, bu devirde de ikna eden bir kitap. Ben Münih'te Alman Müslümanlarla tanışmıştım ve onlarla röportajlar yapmıştım. Bir tanesi Kur'an okuyarak Müslüman olmuş. Çok ilginç bir hikayesi vardı. Harun Bey'in. Tabii asıl adı, Almanca adı Harry Ber. Harry liseyi bitirdikten sonra Endonezya'ya gitmiş. Yüksek okul okuyor da, teknik bir üniversite okuyor. Alman firmaları bütün dünyada iş yaptıkları için yurt dışı tecrübesi olan elemanları daha kolay istihdam ediyorlar. Harry Almanya'da liseyi bitiriyor, gimnazyumu bitiriyor. Onun için yurt dışında üniversite okumak istiyor ki mezun olduktan sonra iş aramayayım, işim hazır olsun. Almanya'da üniversite okurken bir arkadaşıyla tanışıyor, Ahmet'le tanışıyor. Ahmet'le zaman içinde sohbet ediyorlar ve samimi oluyorlar. Ahmet bir gün Harry'i akşam yemeğe davet ediyor evlerine. Harry geldiği zaman evdeki herkes Harry ile ilgileniyor. Çok hoşuna gidiyor Harry'nin. Bu pek Almanya'da olmayan bir şey. Almanya'da hiç kimse <laughs> evine doğru dürüst misafir almaz. Bir arkadaşınızla sohbet edeceksiniz, bir kahveye gidersiniz, beraber kahve içersiniz. Ayrılırken de herkes kendi parasını öder. İlla yemek yiyeceksiniz, yani çok fazla ilerlemiş olması lazım arkadaşlığınızın. O zaman lokantaya gidersiniz. Gene ayrılırken herkes parasını öder ama burada başka bir şey oluyor. Harry eve davet ediliyor ve kimse ondan yemek istemiyor. Yemek boyunca da sohbet ediyorlar. Ondan sonra çay. Kimse dağılıp gitmiyor. Misafirle ilgileniyorlar. Allah Allah diyor. Değişik bir adetleri var bunların diyor. Bir zaman geçtikten sonra Ahmet Harry'i bir daha çağırıyor. Bir daha, bir daha, bir daha falan derken 10. defa olunca şaşırıyor. Yani karşılık beklemeden davetler var ve iyilik var. Harry tamamen şaşırıyor. Bir akşam diyor ki ya Ahmet ne kadar iyisiniz. Bizim Almanya'da böyle olmaz. Siz neden böyle iyisiniz? Ahmet diyor ki vallahi Harry sen bize geliyorsun diye tiyatro falan oynamıyoruz. Bizim adetlerimiz böyle, geleneğimiz böyle, işte dinimiz de böyle diyor. Yani sizin dininiz ne? İslam. İslam'da ne var gelenek? Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki Allah'a ve ahiret gününe inanan Komşusuna iyilik yapsın, Allah'a ve ahiret gününe inanan misafirine ikram etsin, Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya sussun buyurur. Bu sebeple sen bizim misafirimizsiniz. Peygamberimiz böyle tavsiye ediyor. Sohbet ederken tabii İslam dininin temeli Kur'an diyorlar. Ya şu Kur'an'ı bana bir verin de okuyayım diyor. Ahmet diyor ki sana Kur'an'ı veremem. Neden? Ya benden hiçbir şey esirgemedin diyor. Şimdi sizi çok iyi yapan Kur'an'ı mı esirgedin? Yok ondan değil diyor. Sen temiz değilsin. Temiz olmam için ne yapmam lazım diye soruyor Harry. Abdest alman lazım diyor. Bana tarif ediyor. Ya abdest güzel bir şey yani el ayak yıkamanın kötü bir tarafı yok. Ben yıkarım diyor. Bana tarif et. Neyse lavaboya gidiyorlar. Abdest alıyor, geliyor. Kur'an-ı Kerim'i veriyor Ahmet. Harry diyor ki şimdi burada kalırsam sohbet ederken ben bunu okuyamam. En iyisi mi müsaade isteyeyim yurtta odamda okuyayım. Müsaade alıyor. Çıkarken Ahmet diyor ki abdestin bozulursa kitabı bırak diyor. Abdest nasıl bozulur? İşte abdest tuvalete gidersen bozulur. Kısaca öyle anlatıyor Ahmet. Ve Harry odasına gidiyor, yurda gidiyor ve Kur'an-ı Kerim okumaya başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Çok güzel bir kitapla karşı karşıya geliyor. Gece boyu okuyor ve kafasındaki bütün soruların cevabını buluyor. Gönlündeki bütün şüphelerin cevabını buluyor ve ikna oluyor. Kitabın ortasına geldiğinde sıkışıyor. Tuvalete gitmesi gerekiyor. Harry tuvalete gidersen bırak dedi. Bırakacak. Bir bakıyor olmayacak. Kendini sıkıştırıyor. Bir sayfa biraz daha okuyor. Bakıyor bitmeyecek. Ertesi önemli şeyler kitabın sonunda olur diyor. Birkaç sayfada sondan okuyor ve kitabı bırakıyor ama yarım kaldığı için üzgün. Ertesi gün Ahmet'le karşılaşıyor. Ahmet diyor böyle böyle kitabı bitirmek <laughs> istiyordum ama yarıda kaldı. Ahmet gülme krizine tutuluyor. Ya ne gülüyorsun? Neyse kriz bittikten sonra ne yapmak lazım diyor. Kitabı okumak istiyorum ben. Bir abdest daha alsaydın diyor Ahmet. Ya niye demedin diyor. Ben bir abdest daha alırdım. Sonra okuyor. Ama Harry bir gecede kitabı okuyor ve Müslüman oluyor. Bir gecede. Harry Almanya'ya döndükten sonra bir baktı ki Almanya'da İslam dersi var, Müslüman çocukları var, öğretmeni yok. Teoloji okudu, dini ilahiyat okudu ve din dersi öğretmeni oldu. Bir baktı ki kendisiyle olmuyor. Doktora yaptı. Erlangen Üniversitesi'nde kürsü kurdu ve Almanya'daki Müslüman çocuklarına İslam'ı anlatmak amacıyla din kültürü, ahlak bilgisi öğretmeni yetiştirdi. Adını Harun olarak değiştirdi. Kur'an insanları ikna ediyor ve hayatlarını değiştiriyor. Peygamberimiz Kur'an okuyarak başladı ve 23 senede bir kıtayı değiştirdi. Kur'an Peygamberimizin en büyük mucizesi ve etkileyici bir kelam. Hepinize Kur'anlı günler dilerim. Allah'a emanet olunuz.